Salatul cemaati efdel mines salatil fezzi bi 27 derece. Cemaatle kılınan namaz tek başına kılınan namazdan 27 derece üstündür. Sadaka Resulullah. Allah'ın Resulü doğru söyledi.
El mer'u ma'a men ahabbe. Kişi sevdiği kimselerle beraberdir. Sadaka Resulullah. Allah'ın Resulü doğru söyledi.
Ayetül münafiki selasun izâ haddese kezebe ve izâ vaade ehlefe ve izâ tumine khâne. Münafığın alameti üçtür. Konuştuğu zaman yalan söyler, söz verdiği zaman sözünden döner, emanet edildiğinde de ihanet eder. Sadaka Resulullah. Allah'ın Resulü doğru söyledi.
Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir. Sadaka Resulullah. Allah'ın Resulü doğru söyledi.
Men hafere bi're rumete felehul cennetu. Kim insanların su ihtiyacı için bir kuyu açarsa onun mükafatı cennettir. Sadaka Resulullah. Allah'ın Resulü doğru söyledi.
El ulemâ'u veresetül enbiyâi. Alimler peygamberlerin varisleridir. Sadaka Resulullah. Allah'ın Resulü doğru söyledi.
Beynel recülü ve beynel küfri terkus salati. Kişiyle küfür arasında birleştirici şey namazı terk etmektir. Sadaka Resulullah. Allah'ın Resulü doğru söyledi.
La tec'alû buyûtekum mekâbire. Evlerinizi Kur'an okumamak suretiyle mezara çevirmeyin. Sadaka Resulullah. Allah'ın Resulü doğru söyledi.
Efdalü zikri la ilahe illallah. Zikrin en efdali la ilahe illallah'tır. Sadaka Resulullah. Allah'ın Resulü doğru söyledi.
Hübbü dünya ra'su kulli hati'a. Dünya sevgisi bütün hataların başıdır. Sadaka Resulullah. Allah'ın Resulü doğru söyledi.
Sizler benim bildiğimi bilseydiniz çok ağlar az gülerdiniz. Sadaka Resulullah. Allah'ın Resulü doğru söyledi.
Sol elle yemek yemiyor. Çünkü şeytan sol elle yer. Sadaka Resulullah. Allah'ın Resulü doğru söyledi.
Evet, Sadaka Resulullah, Allah'ın Resulü doğru söyledi.
Efendim bunlar 2 aylık bakın. Bu kıvama geldiler. Bir de burada yetişmiş olan çocuklarımız var biliyorsunuz. İlim gören, ilim tahsil eden, Kur'an ilmi tahsil eden, fıkıh ilmi tahsil eden gençlerimiz var burada. Bir de onları bir görseniz inşallah onları da göreceğiz. Görmeye devam edeceğiz. Ben kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Allah'ım onlardan razı olsun. Rabbim ilimlerini arttırsın. Rabbim güçlerine güç katsın. Allah hocalarımızdan razı olsun diyorum. Onlara bu eğitimi, bu güzelliği sundukları için. Ve artık programın yavaş yavaş sonlarına geliyoruz. Gerçekten bugüne kadar sunmuş olduğum en güzel program. Çünkü tertemiz, pırıl pırıl kardeşlerimizin programını sunmuş olduk burada. Ben değerli üstadıma, değerli hocalarıma, özellikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Ve biraz tebessüm edelim. Tebessüm etmek için de taklit diyelim. Ferhat Gün, Fatih Gün kardeşlerimi ben hemen sahneye davet ediyorum. Bakın ne güzel tebessüm ettirecekler bizlere inşallah. Kardeşlerimizi alkışlıyoruz.
Şaban.
Efendim oğlum. Allah
Şaban.
Efendim oğlum.
Bizi medreseye açıklar mısın?
Tabii. Medrese medresedir. Medrese güzeldir. Medrese sevmeyen başına bela olur.
Şaban.
Efendim oğlum.
Sen nesin?
Ben yani hayırlısı olmaz yine gelsin.
Ne yanisin?
Allah.
Şaban.
Efendim oğlum.
Sana mektup.
Bakayım kimde? Sevgilimize ben duvara gidip okuyayım.
Programı çok seviyoruz toplum olarak. Allah razı olsun bize tebessüm ettirdikleri için ve artık programın sonuna geldik. Şimdi Nurul Ayn Medresesi'nin Kur'an kursunun talebeleri ailelerine mesaj verecekler. Bakın çocuklarınız size ne diyor ey anneler? Bilal Habeş slaytı varmış. Önce onu inşallah izleyelim ve daha sonra programımıza devam edelim diyoruz. Evet, onu unutmuştuk hocam. O güzel bir şey. İnşallah Bilal Habeşi'nin slaytını dinleyelim kardeşlerimizden.
Candan bağlıydı o Hak Resul'e, Bilal-i Habeşi garip bir köle. Öyküsü dolaşır dillerden dile, Bilal-i Habeşi o büyük insan. Öyküsü dolaşır dillerden dile, Bilal-i Habeşi o büyük insan.
Yatırdılar onu kızgın kumlara, vücudunu boyadılar kanlara. Canım kurban Bilal gibi canlara, Bilal-i Habeşi o büyük insan. Canım kurban Bilal gibi canlara, Bilal-i Habeşi o büyük insan. Vura vura vücudunu soydular, üzerine büyük taşlar koydular. Bilal'in el hak deyişin duydular. Bilal-i Habeşi o büyük insan. Bilal'in el hak deyişin duydular. Bilal-i Habeşi o büyük insan. Yatırdılar onu kızgın kumlara, vücudunu boyadılar kanlara.
Nebi Zişan, iki cihan serveri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Bilal'e yapılan işkencelere üzülüyordu.
Canım kurban Bilal gibi canlara, Bilal-i Habeşi o büyük insan.
Ama elinden hiçbir şey gelmiyordu.
Canım kurban Bilal gibi canlara, Bilal-i Habeşi o büyük insan.
Geldi Hazreti Ebu Bekir'e, ya Ebu Bekir, git Bilal'i kurtar dedi Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam.
Ebu Bekir satın aldı o canı, azat etti o yiğit kahramanı.
Ve Nebi Zişan, iki cihan serveri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın talimatıyla Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Bilal'i kurtarmıştı.
Sevindi alemlerin o sultanı, Bilal-i Habeşi o büyük insan. Sevindi alemlerin o sultanı, Bilal-i Habeşi o büyük insan.
Onlar bir kere döndük Allah'a, bir daha dönmeyi döneklik sayarız diyorlar. Evet, çok güzel gerçekten. Allah razı olsun kardeşlerimden. Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Evet, şimdi de daha varmış maşallah bizim gençlerimizin programı bitmemiş. Şimdi ateş böceği. Evet, gösterisi için kardeşlerimi sahneye davet ediyorum.
Okumak aşktır inan, ilk günüm ilk heyecan. Okumak aşktır inan, ilk günüm ilk heyecan. Edebiyle boyanan Yunus Emre'den misin? Edebiyle boyanan Yunus Emre'den misin? Talebelik başımda duman, ilk günüm ilk heyecan. Talebelik başımda duman, ilk günüm ilk heyecan. Okudukça kaçan talebelerden misin? Okudukça kaçan talebelerden misin? Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Medreseye renk veren İmam Şafii misin? Medreseye renk veren İmam Şafii misin? Talebelik başımda duman, ilk günüm ilk heyecan. Talebelik başımda duman, ilk günüm ilk heyecan. Okudukça kaçan talebelerden misin? Okudukça kaçan talebelerden misin? Akan su kadar berrak, taze sütten daha ak. Akan su kadar berrak, taze sütten daha ak. İlim meşalesini yak, İmam Ali'den misin? İlim meşalesini yak, İmam Ali'den misin? Talebelik başımda duman, ilk günüm ilk heyecan. Talebelik başımda duman, ilk günüm ilk heyecan. Okudukça kaçan talebelerden misin? Okudukça kaçan talebelerden misin?
Ya şu anahtarlar hazine, hazine. Allah razı olsun kardeşlerim benim. Şimdi de slide gösterisinde talebelerimiz ailelerine buradan mesaj verecekler. 10 dakikalık. Ondan sonra bitireceğiz inşallah. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Havz-ı Kevser'in etrafında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte olmayı cümlenize ve cümlemize nasip eylesin inşallah.
Selamünaleyküm. Ben Allah'ın kulu Abdullah Doğan. 12 yaşındayım. Ey insanlar, sakın unutmayın, yaşıma boyuma bakmayın, sözlerimi iyi belleyin. İnsanoğlu topraktan yaratılmıştır. Eğer toprak gibi alçak gönüllü olmazsa o insan insan değildir.
Merhaba, ben Abdülsamet, 11 yaşındayım. Ben medreseye gelmeden önce burayı diğer Kur'an kursları gibi sıkıcı zannederdim. Ama buraya geldim, gördüm ki medrese demek sadece Kur'an-ı Kerim öğrenmek değil. Burada hayat yok.
Selamünaleyküm.
Ben Aziz Karabulut, 14 yaşındayım. Medreseye geldim. Sabırlı olmayı öğrendim. Arapça hadis öğrendim. Burada Kur'an-ı Kerim okumamı kazandırdı. Medrese Hazreti Nuh'un gemisine benzer. Bu gemiye binmeyenler cahil kalmaya mahkumdur.
Merhaba, adım Yunus Emre Çelik, 11 yaşındayım. Medreseye gelmeden önce yatağımı toplamaz, elbiselerim, odam darmadağın bir vaziyetteydi. Ama şimdi yatağımı toplar, odamı düzenler oldum. İyi ki böyle bir yere gelmişim. Buna vesile olan alemden Allah razı olsun.
Merhaba, adım Bünyamin Nergis, 11 yaşındayım. Ağzın güzelim sözleri olmuşsa mezar, dünyadaki tüm güllere sen de zarar. İnsanla konuşmak mı muradın? Dostum bir tatlı dil öğren, onu herkes anlar. İnsana değer veren, emeği geçen, hayatımızın mimarı olan sevgi dolu insanlara minnet ve şükran duygularımla.
Merhaba, benim adım Nurullah. Buraya gelirken çok şey öğrenmeyi umutlarım vardı. Ve bu umutlarım hocalarım sayesinde gerçekleşti. Hocalarıma teşekkür ediyorum ve bu
Selamun Aleyküm, ben Emrullah, 12 yaşındayım. Herkesin plan ve projesi var ancak en güzel plan ve proje Allah'a ait olanıdır.
Selamünaleyküm, ben Enes Furkan Çelik, 12 yaşındayım. Cenab-ı Hak bana cenneti nasip ederse girmeden önce kapıdan bir bakacağım. Falanca abim, kardeşim ve dostlarım oradalar mı? Eğer oradaysalar gireceğim. Yoksalar Ya Rab onları nerelere koyduysan beni de oraya koy diye yalvaracağım.
Merhaba, ben Eyüp Alay, 15 yaşındayım. Derdimizi dermana ulaştırmanın yolu zamanımızı değerlendirmekle geçer.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Medrese medresedir. Medrese güzeldir. Medreseyi sevmeyen aslında beni bulur. Ben yoksam bir başı arasında.
Selamünaleyküm. Ben Faruk Demir. Medreseye geldim. Anne babamın değerini ve sabırlı olmayı öğrendim. Sabır, sabır, sabır.
Merhaba, ben Ferhat. 13.